Şıpsevdi ve Gizemli Ay Işığı. Bir zamanlar Şıpsevdi adında sevimli bir tavşan yaşarmış. Şıpsevdi ormanın en neşeli tavşanıydı. Gözleri pırıl pırıl parlar, kulakları hoplaya hoplaya yürürdü. Bir gün ormanda dolaşırken ay ışığının altında parlayan bir şey buldu. Ne olduğunu görmek için yaklaştı. Ağaçların altında parlayan şey büyülü bir taş gibiydi. Tavşan taşı alıp inceledi ve üzerinde tuhaf semboller buldu. Ne olduğunu anlamak için diğer tavşan arkadaşlarına sordu ama kimse bilmiyordu. O gece Şıpsevdi yavaşça ormana geri döndü ve taşı yanına aldı. Ay ışığı altında taş daha parlak bir şekilde parladı ve birden etrafında gizemli bir ışık belirdi. Işık Şıpsevdi'yi sarıp sarmaladı ve onu gökyüzüne doğru yükseltti. Şıpsevdi gökyüzündeki yolculuğuna bayıldı. Yıldızlar arasında uçtu, bulutlara dokundu ve ayın etrafında döndü. Gökyüzündeki macerası çok eğlenceliydi ama en güzeli eve dönüş yolculuğuydu. Gecenin sonunda Şıpsevdi tekrar ormana indi ve gizemli taşı ile eve döndü. Arkadaşlarına macerasını anlattı ve onlar da çok etkilendiler. Artık ormanın gece güzelliklerini keşfetmeye kararlılardı. Şıpsevdi ve arkadaşları o günden sonra her gece ormanın gizemlerini keşfettiler ve ay ışığının altında eğlenceli zamanlar geçirdiler. Her gece ormanda yeni bir macera ve keşifleri bekliyordu. Bir gece Şıpsevdi ve arkadaşları ormanda gizemli bir ses duydular. Ses ormanın en büyük ağacının yakınından geliyordu. Tavşanlar hemen o yöne ilerlediler ve gördükleri manzara karşısında büyülendiler. Ormanın büyük ağacının köklerinin etrafında ateş böcekleri dans ediyordu. Bu ateş böcekleri geceyi aydınlatan ışıklarıyla birlikte güzel bir gösteri sunuyorlardı. Şıpsevdi ve arkadaşları bu gösteriyi büyülenmiş bir şekilde izlediler. Ateş böcekleri dans ettikçe ormanın diğer hayvanları da toplandı. Kuşlar melodilerini özel bir şekilde söylediler. Tavşanlar yumuşak çimenlerin üzerinde dans etti. Ormanın tüm canlıları ateş böcekleri gösterisinin tadını çıkarttılar. Gösteri sona erdikten sonra ateş böcekleri tavşanlara yaklaştı. Bir ateş böceği sizlere bu özel gösteriyi aydınlatmak istedi. Siz ormanın sevgi dolu dostlarısınız ve bu güzel geceyi sizinle paylaşmak istedik, dedi. Tavşanlar teşekkür etti ve yeni arkadaşlarına katılmak istediler. Ateş böcekleri ormanın gece güzelliklerini keşfetmelerine yardım etmeye karar verdiler. Her gece yeni bir macera yaşadı, yeni bir şarkı söyledi ve yeni bir dost edindi.
Şıpsevdi arkadaşları geceleri ormanda gizemli yaratıklarla tanıştılar. Bir gece devasa bir baykuşla dostluk kurdular ve ondan gökyüzü hakkında harika hikayeler dinlediler. Başka bir gece suyun altındaki gizli dünyayı keşfettiler ve renkli balıklarla oynadılar. Her gece ormanın gizemlerini daha fazla keşfetmek için yeni bir fırsattı. Şıpsevdi ve arkadaşları bu güzel maceraları bir arada yaşamaktan büyük keyif aldılar. Ormanın geceleri onlar için her zaman büyülü ve özel bir zaman olacaktı. Bir gece kaplumbağa topluluğun ormanın derinlerine doğru bir yolculuğa çıktı. Ay ışığı altında yavaşça ilerlerken beklenmedik bir macerayla başladı. Bir grup ateş böceği ormanın karanlık köşelerinde parlayarak dans ediyordu. Kaplumbağalar bu güzel gösteriyi izlerken birkaç ateş böceği yanlarında belirdi ve onlara neşeyle katıldı. Ateş böcekleri kaplumbağa topluluğuna özel bir yere gitmelerini önerdiler. Kaplumbağalar bu gizemli yolculuğa heyecanla katıldılar. Işıklar altında yürüdüler ve sonunda ormanın derinliklerinde büyülü bir şelale buldular. Şelalenin suları parlıyordu ve etrafı bir gül bahçesiyle çevriliydi. Şelalenin yanında sevimli bir tavşan ailesi yaşarmış. Kaplumbağalar ve tavşanlar hemen arkadaş oldular. Tavşanlar kaplumbağa topluluğuna şelalenin büyülü gücünü anlattılar. Şelale dileklerin gerçekleştiği bir yerdi. Ancak dileklerin sadece kalpten geldiğinde gerçekleştiğini söylediler. Kaplumbağaların yürekten gelen dileklerini öğrendikten sonra tavşanlarla birlikte dileklerini dilediler. Kaplumbağaların dilekleri daha fazla macera, mutluluk ve dostlukla ilgiliydi. Kalpten gelen bu dileklerin ardından şelale parlamaya başladı ve kaplumbağa topluluğuna bir hediye sundu. Şelalenin büyülü gücü kaplumbağa topluluğuna daha fazla macera ve dostluk getirdi. Her gece ormanın gizemleri keşfetmek için yeni bir fırsattı. Kaplumbağalar ve tavşanlar birlikte oynadılar. Şarkılar söylediler ve güzel anılar biriktirdiler. Birlikte geçirdikleri zamanın sonunda kaplumbağa topluluğu ve yeni dostları şelalenin büyüsünün gücünü ve dostluğun değerini öğrendiler. Artık ormanın geceleri onlar için her zaman özel ve güzel bir zaman olacaktı. Kaplumbağa topluluğu ve yeni dostları büyülü şelalenin etrafında bir araya geldiklerinde şelale suyu melodik sesi ile keyifli zamanlar geçirdiler. Tavşanlar kaplumbağa topluluğuna ormanın gizemli yerlerini ve gizli sırlarını anlatmaya başladılar. Tavşan ailesinin büyük babası ormanın yaşlı ve bilge tavşanıydı. Kaplumbağalar onun hikayelerini dikkatle dinlediler. Büyük baba tavşan ormanda yaşayan tüm canlıların birbirine yardım ettiğini, arkadaşlığın ne kadar önemli olduğunu ve maceraların insanları ve hayvanları bir araya getirdiğini anlattı.
Kaplumbağa topluluğu tavşanlarla geçirdikleri bu güzel zamanları aslında unutmayacakları karar verdiler. Her gece birlikte ormanın gizemlerini keşfettiler ve yeni maceralara atıldılar. Bir gece ormanın en yüksek tepeye tırmandılar ve yıldızları seyrettiler. Başka bir gece su kenarında dileklerini gökyüzüne bıraktılar. Dostlukları her geçen gün daha da güçlendi. Kaplumbağa topluluğu ve tavşanlar birbirine yardım etmeyi, birlikte gülmeyi ve zor zamanlarda birlikte durmayı öğrendiler. Bu dostları herkesin kalbinde, içinde taşıdığı bir hazine haline geldi. Sonunda kaplumbağalar topluluğunu gecenin sonuna yaklaştığında vedalaşmak zorunda kaldılar. Tavşanlar kaplumbağa topluluğuna şelalenin büyülü gücünü ve dostluklarının değerini hatırlatan hediyeler verdi. Kaplumbağalar bu özel anları dostlukları ile eve döndüler. Kaplumbağa topluluğu ormanın gecelerinde yaşadıkları güzellikleri ve dostlukları hiç unutmadılar. Her gece gökyüzündeki yıldızlara ve şelalenin büyülü gücüne minnettarlıkla baktılar. Dostluğun ve maceraların hayatlarının en değerli hazineleri olduğunu öğrenmişlerdi.